Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle birlikte e, mantar sote yapacağız. E, farkı zeytinli olması. Zeytinli mantar sote olacak bugün. E, bunun için önce tavamıza yarım çay bardağı zeytinyağımı döküyorum. E, bir adet doğramış olduğum soğanımı ilave ediyorum. Bunları önce biraz kavuracağım. Soğanlarımızın bu kadar kavrulduğu yeterli. Şimdi de e, bir adet yeşil biber, bir adet de sarı kapya biber. E, siz kırmızı kapya biber de ilave edebilirsiniz. Şimdi bunları da biraz kavuralım. Biberlerimizin bu kadar kavrulduğu yeterli. Şimdi domateslerimizi ilave edelim. Burada dört adet doğramış olduğum domatesim var. Siz eğer e, domates sosunuz varsa onu da kullanabilirsiniz.
Şimdi de mantarlarımızı ilave edelim. dört yüz gram doğramış olduğum mantarım var. Tuz ilave edelim. Biraz kekik ilave edeceğim. Biraz karabiber ilave ediyorum. Biraz da pul biber ilave edeceğim. Kapağını kapatalım. Biraz piştikten sonra da zeytinlerini ilave edeceğim. Ocağımın altını kısmıyorum. Çünkü mantarlar çok sulanır. Biraz sonra ağzını açacağım, kapağını. Biraz da öyle pişireceğim suyun çekmesi için. Şimdi kapağını açalım. Burada aşağı yukarı on on beş tane zeytinim var. Çekirdeklerini çıkardım. Siyah zeytin bunlar. Çekirdeklerini çıkarıp doğradım. Şimdi şöyle karıştıralım.
Yemeğimiz pişti. Servise hazır. Altını söndürüyoruz. Tabağımıza alıyoruz şimdi de. Yemeğimiz servise hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.